Evet. Arkadaşlar soru göndermişler. Muska, sihir veya büyü kadere etki eder mi? Yapılan kişi üzerine etkisi olur mu? Evet. Mutlaka bir etkisi vardır. Bir beşer olarak insan nasıl havadan, havanın soğukluğundan, sıcaklığından etkileniyorsa, büyünün, sihrinde insan üzerinde böylesine etkisi olur. Ama manevi bir etkisi olmaz. Manevi etkisi derken, yani gönül itibariyle gönlüne bir etki yapmaz. Zahiri olarak mesela nasıl bir etki yapabilir? Bir sıkıntı duyabilir, sıkıntı. Havanın soğukluğu ya da sıcaklığı gibi. Sıkıntı duyabilir. Ama Allah ayet-i kerimede buyurdu ki, büyünün, büyücünün müminler üzerinde etkisi olmaz. Şeytanın etkisi olmaz. Bununla beraber Allah dilemedikçe etkisi olmaz. O zaman mümin olalım, endişe etmeyelim. Korunmak istiyorsak Felak ve Nas suresini okuyoruz. Elimize üfürüp başımızdan başlayıp bütün bedenimizi meshediyoruz. Etki yapmaz. Hiçbir şekilde. Hayatta tesadüf diye bir şey yoktur, olmaz. Yani tesadüfen böyle oldu, şans eseri böyle oldu ya da şu şöyle yaptı, onun için böyle oldu yoktur. Bu hangi anlama gelir? Allah orada yoktu manasına gelir. Allah'ın hükmü orada geçmediği manasına gelir ki bu küfürdür. Bu müminin bakışı, müminin düşünmesi, düşüncesi değildir. Olamaz. Ama ağzımız alışmış, işte şansım yoktu, işte şans eseri böyle oldu, kurtuldu. Mümin böyle kelimelerden uzak durmalıdır. Böyle kelimeleri kelime dağarcığından silmelidir. Etkisi olmaz diyor. Eğer etkilediyse, etkiliyorsa o kendi kendini etkilemiştir. Kendi kendini etkilemiştir.